Merhaba, ben çocuk gelişimcisi Ebrar Deniz. Bugün Dünya Çocuk Hakları Günü. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana çocukların karşı karşıya kaldıkları hak ihlallerinin gündeme taşınması amacıyla yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Özellikle savaş ve yoksulluğun hüküm sürdüğü coğrafyalarda yaşam mücadelesi veren çocukları korumak ve koşullarını iyileştirmek için Birleşmiş Milletler tarafından Çocuk Hakları Sözleşmesi imzalanmıştır. En fazla ülke tarafından imzalanan ve en kısa sürede yürürlüğe konulan bir belge olma özelliği taşımaktadır. Cinsiyet, din, dil, ırk ve sosyal statüye bakılmaksızın çocukların güvenli ve sağlıklı koşullarda barınması ilkeleri üzerine kurulan bu sözleşme, değiştirilmesi mümkün olmayan bazı standartlar içerir. Sözleşmede yer alan bazı temel başlıklar, çocuğun yaşama ve gelişme hakkı, eğitim ve sağlık hizmetlerine erişim hakkı, eğlenme ve dinlenme için zamana sahip olma hakkı, ihmal ve istismardan korunma hakkı, düşünce ve görüş bildirme özgürlüğüdür. Bu sözleşme ile Birleşmiş Milletler, çocukların haklarını güvence altına almayı hedeflemiş ve bu hedef doğrultusunda Çocuk Hakları Komitesi'ni kurmuştur. Çocuk Hakları Sözleşmesi ve Çocuk Hakları Komitesi'nin tüm çalışmalarına rağmen toplumda hala çocuklar istismarın en açık ve savunmasız grubu teşkil etmekte. Fiziksel, ruhsal, ekonomik şiddete maruz kalmaktadır. Çocuğun toplumda bireysel bir yaşantı sürdürebilmesi için barış, özgürlük, eşitlik, adalet ve dayanışma ruhuyla yetiştirilmesi gerekir. Çocuğun kişiliğinin sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi için de aile ortamının mutlu, huzurlu ve anlayışlı olması sağlanmalıdır. Kendi haklarının farkında olan çocuk, dünya çocuklarının haklarını koruyabilecek bir toplumun inşasına destek olacaktır. Çocuk hakları bir insan hakları meselesidir. Dünya Çocuk Hakları Günü kutlu olsun.